Evet. <laughs> Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi bakalım çocuklar.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Ay, yavaş ol Moşo. Az geri dur.
Pardon Dodo, tamam.
Ha, tamam.
Tamam Dodo.
Oh böyle.
Semih, Semih yavaş.
Oh, yavaş dedim. Tamam hadi çalıştırıyorum.
Ay ben düşeceğim.
Ben de geleyim bari şuraya.
Evet Semih hadi yerini al.
Beni tutabilir misin?
Tamam hadi başlıyoruz.
Ben neyle tutacağım?
Çok heyecanlı.
Ne oluyor?
Ne oldu? Ne oluyor?
Ha, stop etti bilmiyorum. Ha, bir dakika. Yeniden çalıştırayım.
Tamam. Ay.
Çok heyecanlı.
Çalıştı evet, herkes hazır mı?
Evet, evet çok heyecanlı.
O zaman kaptanınız konuşuyor, kalkıyoruz.
Çok heyecanlı.
Sıkı tutunun.
Hadi hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
Harika. Aa, inanılmaz havadayım.
Gök. Mavi bir gök.
Düşüyorum. Ay, düşüyorum neredeyse.
Çocuklar sıkı tutunuyorsunuz değil mi?
Dur tutunamıyorum.
Eyvah, uçağımı ısırma dostum.
Tutamıyorum.
Sakin olun.
Gel ya. Aa, başardım çocuklar.
Varmak üzereyiz. <laughs> İşte.
Yaşasın. Ne oluyor?
Ben çok geçiyor.
Ne oldu ya? Uçağın motorları durdu. Motorları durdu.
Neyse ki Dodo'ya güvenmeyip paraşütümü getirmişim ya. Nerede bu? Dodo! Hey! Ah orada.
Moşo yardım et.
Dodo dur sana geliyorum.
Hadi gel çabuk çabuk.
Dur sakin ol. Dur.
Oh.
Ah, ah. İpi tut, ipi tut.
Ay, tuttu be.
Ah, beni de aşağı çekiyorsun. Ah, dur.
Moşo. Ay, oh.
Dodo gel, gel. Aa, ipi kaçırdı.
Moşo seni seviyorum. Beni kurtardığın için teşekkür ediyorum.
Ah Dodo. Ne demek? Ama hep senin yüzünden oldu. Bunlar hep senin yüzünden başımıza geldi.
Neden? Ama uçağım çalışıyordu Dodo. Neden öyle söylüyorsun?
Ah, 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 düştü.
Rüzgar
Ah! Ay, hayır Dodo, Dodo.
Moşo kaç oradan.
Ne Moşo, iyi misin?
İyiyim Dodo, sen iyi misin?
Sırtım tutuldu galiba.
Üstüme düşmeseydin daha iyi olurdum.
Doğru dedin.
Aa, Dodo kim bilir Semi ve Vavi nerede ya?
Moşo iyi kurtulduk ha, iyi yırttık. Acaba Semih ne yapıyordur şimdi, havadadır.
Aynen.
<laughs>
<laughs> O da ne?
La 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 la.
Aha. Aa.
Bu da ne ya?
Hello.
Oo.
Bu da ne ya?
Biz.
Siz baykuşla mı geldiniz? Bu ne ya?
Evet, teşekkürler
Aa.
Aa,
kuş.
Aa.
gördün mü şu işi ya?
Önemli değil gençler.
Aa, gerçekten hayret ettim şu anda.
<laughs>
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 Teşekkürler. Biz çok zor indik, ben bayılıyorum galiba.
<laughs> Hadi bayıl bayıl, iyisiniz. <laughs>
Aa, evet, iyi iniş yaptık ha.
Hepimiz kurtulduk hadi.
Evet, yaşasın.
Hadi hepimiz iyiyiz çocuklar.
Evet, evet.
<laughs> Çocuklar, burası neresi?
Hı? Nereye düştük acaba?
Doğru ya. Bunu hiç düşünmemiştim Ali.
<laughs> Nereye düştüysek düştük, hadi sağ yaşıyoruz ya.
Aa,
Hadi biraz ortalığı keşfedelim.
<laughs> Gerisi önemli değil.
evet.
Değil mi? Önemli değil değil mi? Nereye düştük acaba?
Yemek bulalım. Açım.
Semih.
Bu ormanda nerede yemeği bulacağız ki?
Nasıl peki? Nasıl besleneceğiz?
Biz burada koca uçaktan düşmüşüz. Hala ne yiyeceğim diyor. <laughs> Duydunuz değil mi?
Ya bu nedir ya? Dodo geliyor musun?
Evet geliyorum.
Hadi bu taraftan. Şu çalı ne ya?
Nerede? Oh, bu da ne? Oh, Moşo dikkat etsene.
Ya pardon. Görmedim ya.
Biraz dikkatli ol.
Semih nerede ya?
Hadi hadi.
Tamam. Nereye geldik?
Burası neresi?
Ben soruyorum onu. Nereye geldik?
Sihirli bir orman çocuklar burası, baksanıza.
Sihir mi?
Evet.
Aa!
Çok severim sihiri.
Hiç sevmem, nefret ederim sihirden.
Ben çok korkarım ya.
Ne? <laughs> Sihir mihir yok.
Cadı yok mu burada?
Ne?
Ah,
Cadı.
Cadı mı?
bu da ne?
Cadı. <laughs> Cadı dedi, duydunuz değil
Çocuklar, çocuklar şurada bir şey var.
Ne oldu?
mi?
Şurada bir şey var.
Ne var?
Beni takip edin.
Yemek mi var?
Çocuklar ne var, bir şey yok.
Buraya gel Dodo. Gel.
Dodo hadi bekliyoruz.
Bakayım. Bir şey var mı gerçekten? Ne?
Bu ne ya?
Burada. Bu da ne?
Semih. Hangisi?
Bu yemek. Yemek. Oh, bu.
Hey, ne yapıyorsun?
Semih sakin ol.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Her bulduğunu yiyorsun, şu haline bak.
Siz kimsiniz?
Biz buraya düştük.
Ha? Bu da nesi?
Sen nesin?
Ben atım.
At mı?
At mı? Böyle at da hiç görmemiştim.
Katır gibisin ama.
Hey, ben size bir soru sordum. Neden cevap vermediniz ha?
<laughs> Hey minik katır.
Kimsin sen?
Nereden geldin sen? Burası neresi?
Burası büyülü orman. Buranın bir sahibi var. Duymadınız mı?
Ne? <laughs> Büyülü diyor ya, bir gidin ya.
Çok komik.
<laughs>
Aa, olamaz.
<laughs> Büyü mü?
Yüce İbibik çok kızacak bize ya. Kaçın.
Ya, Yüce İbibik mi?
O da kim?
<laughs>
Dudu.
Hey?
Sence kim?
İbibik mi?
Evet.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Katır. Katır. Size kaçmanızı söyledim.
Aa, Semih.
Oh, yemeklerim yanıyor.
Bu da ne?
Aa, ateş. Çok korkarım ateşten.
Sakin ol. Hey, sakin ol, yanacağız şimdi buradan.
Neden yanıyor?
Aa, bu da nesi ya?
Katır. Katır.
Katır yok galiba Semih.
Ya nereye gitti? Burada ateş var.
Bilmiyorum ama burada yanacağız.
Onu Dodo.
Aa, evet.
Yemeğim yanmasın, bitecek.
Söndü galiba. Aa, bu da kim?
Bu da ne böyle?
Aa.
Bana burada Yüce İbibik derler.
Ne? İbibik mi? <laughs>
Hey, hey. Sakın beni dalgaya almayın. Göstermemeliyim. <laughs> Sizin burada ne işiniz var benim bölgemde?
Hey. Sen de nesin böyle dostum?
Bana buralarda Yüce İbibik derler.
İbibik mi?
İbibik mi? O da ne demek?
İbibik benim adım.
İsim. Moşo gibi mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Peki sen bir cadı mısın?
Cadı mı?
Bir zamanlar
Evet.
<laughs>
cadılık yapmıştım ama onu şimdi bıraktım.
Duman oldu. Bu ne böyle?
Bu duman nereden geliyor ya?
Onu ben yemek yapıyordum. Evet.
İbibik.
Evet.
Burada sen büyü yapmıyor musun ki?
Ben burada sihir yapıyordum. Gelip her şeyi bozdunuz ya.
Ya İbibik ama ben senden dilek dilemek istiyorum.
Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? <laughs>
Sihir öyle bir şey değil yavrucuğum.
Nasıl bir şey?
Sihir mesela ne yapmak istersiniz?
Ben gözleme istiyorum.
Gözleme için birini tanıyorum. Siz açsınız herhalde.
Evet.
Beni bekleyin. Birazdan burada olurum.
Ne?
Nereye gitti, bizi kandırdı?
Şu dumanı birisi halletsin ha.
Bıyıkların yanmış Dodo.
Ne?
Bıyıkların.
Bıyıklarım mı yanmış?
Evet.
Oy sen hele bir bakayım yüzüne.
Hayır.
Sen de kimsin?
Ya ben size gözleme yapmaya geldim de uşak.
Ne bu konuşma?
Ha böyle bir çitimi bağlayayım ha böyle.
Bir yerden hatırlayacağım sen. Nerelisin teyze?
Uşak ben Rizeliyim da.
Rize mi?
Evet.
Ne?
Rize'yi çok severim.
Rize bilmiyor musunuz siz?
Orada bir sürü çay var, değil mi?
Semih, biz büyülü ormana düşmedik mi?
Evet.
Ama bu teyze Rizeli.
Büyülü orman. Burası yeşillikti bizim de da.
Aa, ya Allah Allah.
Ya. Rize'ye mi geldik teyze?
Aa, çocuklar siz uşaklar çok uzattınız ya. Size bir gözleme yapayım ben ha. Karnınız açtı
Hadi.
Aa, yap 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 yap
şimdi ha.
Açız.
yap yap.
Neyle istersin ya?
<laughs>
Sen neyle istersin? Abi çitim de hep önüme geliyor ha.
Bana patatesli yapabilirsin.
Ben peynirli istiyorum.
Tamam. Patatesli ve peynirli. Bir araya yapayım da.
Evet.
Bir Rize gözlemesi yiyeyim da.
Allah Allah. Bu Karadenizli teyzeyi nereden bulduk?
Çok acayip.
<laughs>
Uşak dur bakalım uşak. Sen nereden geldin?
Ben geldim, uzaklardan geldim.
Oy, bu kıllar da nedir?
He? Bana mı diyorsun teyze?
Tabii tabii sana diyorum.
Ne varmış kıllarımda? Biraz kıllıyım evet.
Bunu anası doğururken kimseye büyük sözüm söyledi.
<laughs> Ne?
Oo, seni kırpayım dur.
Ama annem ne kırpa? Çocuklar, bugün çok ilginç bir gündü. <laughs> Uçağımız düştü.
Ne oldu da?
Ondan sonra değişik bir ormana düştük ve size denk geldik. <laughs>
Uy,
Teyze.
Evet.
uy, gördün mü sen uşağı?
Adın ne teyze?
Benim adım Fadime'dir.
Fadime mi?
Fadime. Evet, bana Fadime teyze deyin da.
Fadime ismini çok severim.
Ne kadar ilginç bir isim.
Evet, evet. Tabii tabii. Güzeldir. Şimdi uşaklar ben size bir şu çiçeğimde şurada bir ekmek vereyim size. He? Siz onunla oyalayın. Ben de gözleme yapayım.
Teyzenin çiti başında durmuyor. <laughs>
Durmaz tabii uşak. Hele senin bu bıyıkların yanmış. Kırptırmadın bana kendinden.
Tamam.
Şurada vereyim dur da. Ha bunu alın bölüşün.
Ver hadi, ver ver ver.
Biraz.
Ver hadi.
Ah.
Ay, Semih.
Oo, oo, oo.
Ay, ay.
Durun da. Çocuklar size ne oluyor? Siz çok açsınız.
Çok açız teyze.
Ama teyze çok acız.
Oo, durun bekleyin de.
Gözleme yapacaktın hani?
Tamam da size gözleme yapacağım.
Hadi.
Durun bakalım.
<laughs> Ormanın ortasında gözleme yiyoruz.
Yaşasın.
Aa.
Wow.
Aa, bu ne?
Buna gözleme diyoruz biz de.
Wow.
Öyle mi?
He tabi tabi. Yumurta katarım içine.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabi diyorum uşağım.
Aa, tamam.
Sen bana dalga mı geçiyorsun?
Ha, yok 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 teyze, olur mu?
Oo. Buna peynir katarsın. Peynir de daha güzel oluyor da.
Ya.
Evet evet.
Evet, hem peynir katacaksın hem patates, değil mi teyze?
Ben peynirli istemiştim.
Evet sen de patates istemişsin da uşağım.
Teyze, senin burnun neden sarı? <laughs>
Nasıl da? Nasıl bir sorudur da? Siz nereden geldiniz ya?
Pardon pardon, sorumu geri aldım, tamam, özür diliyorum, tamam.
Uy başıma gelen.
Ben şimdi bunu yapayım size. Siz karnınızı bir doyurun.
Tamam.
Tamam hadi. Bekliyoruz.
Sizi buraya kim getirdi daha bu arada? Ben duymamışım size bugün geldiğinizi. Bana İbibik diye haber verdi.
İbibik nerede? Kayboldu.
İbibik de ne ya? <laughs> İsme bak.
Bana İbibik demeyin.
Duydunuz mu? Ha, İbibik diyor.
O İbibik karısı beni fena yaptı o.
Ne yaptı?
O İbibik bu ormanın kralı sanay kendisini ha.
Aa, ilginç.
Ormanın kralı mı var bir de?
Bir horozdan kral.
Evet.
Allah Allah, nereye düştük biz ya?
Kendisine İbibik, İbibik derler de buralarda.
<laughs>
İbibik, İbibik nerede biliyor musunuz?
Nedir?
Ha, İbibik nedir?
Ben de bilmiyorum.
Aa.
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 Siz biliyorsunuz diye ben size sordum ha. Abi çıktım da.
Tamam teyze ama çok konuşuyorsun bak.
Ula başım açıldı durun.
Burada.
Çok lezzetli gözlemeler değil mi
Başım açıldı da.
Çok iyiydi.
Semih?
Beğendiniz mi?
Çok sevdik,
Çok.
Çok sevindim da.
teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun uşaklarım.
Teşekkürler.
Ben de sizi çok sevmişim.
Hangi gözlemeleri yedik? Patatesli, ıspanaklı ve peynirli.
Peynirli.
Evet.
Evet.
En leziz benimkiydi. <laughs>
Benimki de çok güzeldi Dodo.
Hadi oradan Semih.
İyi çocuklar.
Efendim?
Ulan uşaklar ben gideyim şimdi.
Ha?
Sizin uçağınız mı bozulmuş idi da?
Evet.
Bizim uçağımız bozuldu evet. Benim 1000 beygir bir uçağım var. Maalesef bozuldu. Onun da birisi oynadı galiba ama onu bulacağım.
O zaman benim adamı çağırayım da. Sizin uçağı yapsın ha?
Ha?
Senin adam da mı var?
Ya da adam çağırmayayım, o bir şey beceremez ya. Oy, oy, oy. Siz İbibi'ye deyin. İbibik gelsin. Fena sihirle yapay ha.
Ha.
Tabi tabi.
Ya.
Bizi ancak zaten sihir kurtarır.
Ha ha ha.
<laughs>
Bu uşak da fena esprili ha.
Ya, bana
Komiktir.
He he.
diyor, bana diyor. <laughs>
Çocuklar ben gidiyorum.
Tamam.
Tamam teyze.
Şimdi bu çitem'i de çitem ne zahmet verdi bana bugün ya.
Tamam teyze sen git hadi. Tamam hadi sen git çitini arkada bağla, ne
Bir çitini bağla.
Tamam.
Dodo.
yapıyorsan. <laughs> Tamam hadi git.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi bye.
Tamam hadi. Hadi öpüyorum.
Bye.
Hadi bay bay. <laughs>
İbibika.
İbibik mi? <laughs> İsme bak.
E nasıl çağıracağız Dodo?
Ne? Ne bilmiyorum.
Beni mi çağırdınız?
Aa, gerçekten bir cadısın sen.
Evet.
Sen de nesin? Aa! Ama bu burun.
Asıl sen nesin ya?
Oy.
Bu kıllar da ne?
Ben
Herkes sana böyle diyor Dodo.
kıllı bir canavarım ben. <laughs>
Yüce İbibik aşkına böyle kıllar hayatımda görmedim.
Aa, benim kıllarımdan ne istiyorsunuz ya?
İbibik.
Efendim.
Ha, sen de kimsin?
Ne haber?
Ha, Semih.
Ben İbibik.
İbibik gelmiş. <laughs> İbibik gelmiş.
Ya cadı bu gerçekten.
<laughs> Ya cadı mı?
Gönderdiğim kadın karnınızı doyurdu mu? Onu ben gönderdim ha.
Ha, cadıları hiç sevmem.
Ben seviyorum cadıları.
Evet doyurdu. Çok da leziz gözlemeler yaptı bize. <laughs> Peki sen kimsin?
İbibik cadı.
Bana buralarda İbibik derler.
İbibik cadı.
Evet.
Niye tek gözün görünüyor?
Aa.
Çünkü daha gizemli gözüküyorum böyle.
Oo, peki bizim uçağımızı yapar mısın?
Aa.
Sihir yapar mısın uçağımıza?
Uçak mı?
Evet.
Evet İbibik.
Bir de burada ormanımı mı kirlettiniz siz?
Yüce İbibik, bizi ancak senin sihirlerin kurtarır. Bize bir sihir yap da şu uçağımızı tekrar kaldıralım, olur mu? <laughs>
Evet.
Tamam, biraz uğraşmam lazım ha.
Hadi.
Size sadece söyleyeceğim malzemeleri getirin.
Hadi bakalım uğraş.
Tamam mı?
Ne? Ne malzemesi?
Evet. Sen tüylü canavar.
Ben mi?
Evet.
Ha, evet dinliyorum.
Sen ibibik çiçeği getireceksin, tamam mı?
İbibik çiçeği mi?
Evet.
Aa.
İbibik çiçeğinin yaprağını koparacaksın ve bana getireceksin onu.
Ha, tamam. Tamam gidiyorum ben.
Size yerinize ışınlamayı deneyeceğim. Sen
Ben mi?
değişik görünümlü arkadaş. Sen de bilbila gözünün
Oo. Oo.
eteğinden bir
Oo. Armut.
armut.
Tamam.
Evet, umarım anlamışsındır.
Armutları çok severim.
Hadi çabuk getirin. Ben de malzemelerimi getireyim.
Ne, ben buldum.
Getirdiniz mi?
Evet ben atıyorum.
Ben de buldum.
At, at şunu, at içine.
Oh. Ah.
Aa, bu ne beceriksiz bir canavar.
Oo.
Semin. Bu da ne?
Bu armut.
Yanlış büyü olmasın. He tamam.
Hani uçağımız nerede?
Şimdi beni dinle. Bunlar yanınca şöyle
O sanki yanıyor.
duman olacak ve siz yerinize gideceksiniz.
Aa, alev alacak. He.
Yüksel, yüksel.
Uah.
İbibiko, babiko.
Uah. Uah.
Yerinize gidin ko. Yerinize ulaş ko.
Uah.